Başarı kapısının anahtarı Sevimli Matematik'te. Hem de ücretsiz eğitimle. Nasıl mı? Hadi bakalım. Sevimli Matematik her sınıfa özel YouTube kanallarında her hafta düzenli olarak gelen ücretsiz derslerimiz, interaktif canlı yayınlarımız mevcut. Üstelik her yazılı öncesinde ücretsiz yazılı hazırlık derslerimiz de oluyor. Çoğu dersimizin ücretsiz P D F kaynağı bile var. Eğitim ile ilgili her haberden YouTube kanallarımız, Instagram hesabımız ve Facebook hesabımız üzerinden sizlere anında haberdar ediyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Sohbet, muhabbet ve motivasyon yayınlarımız ile sizleri motive de ediyoruz. Boş zamanlarınızı da düşünüyoruz. Boş zamanlarınızda en kaliteli vakitleri geçirebilmeniz için Sevimli Gezinti YouTube kanalımızda sizlere gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri en güzel şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Tüm bunlara ücretsiz olarak ulaşmak ise bir tık uzağınızda. Tüm YouTube kanallarımıza abone olarak, Instagram ve Facebook hesaplarımızı takip ederek bütün bu anlattığım içeriklere ücretsiz olarak erişim sağlayabilirsiniz. Tüm beğenilerinizin ve tüm yorumlarınızın bizlere çok fazla destek olduğunu lütfen unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Binlerce kişilik Sevimli Matematik ailesi sizi bekliyor. Sakın geç kalmayın.